Merhaba. Helal olmak zorundayız. Biz haramdan yaratılmadık çünkü. Yaratım anımız helal. Başlangıç da helal, son da. Öze göre ama. Madde dünyasında, dünya düzleminde biz düştük helal haram peşine. Çünkü özdeki helali hissedip arıyoruz. O çok farklı bir helal edilmişlik. Öyle ki tüm haram algısını kendi helalliğinde cem edebiliyor. Onu arama yolunda helal haram taşlarını biz koyduk yolumuza. Her anı biz kendimizi haram da helal de kılmaya yetkiliyiz. Ama yetkiyi kullanma ehliyetini dünya rüyasından uyanınca alırız sadece. Tek fark bu. Mecnun'un Leyla'ya olan sadece aşk hissiyatına haram diyebilir misin? Haram olsaydı Mecnun o duygu ile nasıl Mevla'ya varırdı? Mevla haram yoldan insanı kendisiyle cem eder mi? Etmez. Sadece insan olduğunu zanneden varlık anları kendine haram ettiği sanrısıyla yaşar. Mevla tüm haram denilenleri kendi sevgisiyle helal kılmıştır. Özdeki sevgiyi hissedebilirsen eğer.